PK sohbetlerinden herkese selamlar. Ben Artun Hoca. Bu içerik serisinde bazı olaylar hakkında düşüncelerimizi edep, adap çerçevesinde ve kimseyi hedef almadan belirteceğiz. Eğer sizinle aynı düşüncede olmayan biriyle karşılaşınca sinirlenen ve karşıt fikir beyan ettiğini zannederken hakaret eden biriyseniz lütfen bu bölümü dinlemekten vazgeçip kişisel gelişim kursu aramaya başlayın. <laughs> Yeni bölüme geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Yorumlar kısmını da kullanabilirsiniz. Çaylar hazır, keyifler yerindeyse muhabbete geçiyoruz. Bu bölümümüzün konusu çoklu cihazlar. Evet dostlar, bildiğiniz üzere oyunda birden fazla telefonu, tableti vesairesi olup da farm slotlarında bir yere çöküp para kazanmaya çalışan çok fazla insan var. Evet, bu durumun oyun ekonomisine, oyunun geneline kötü etkileyen yanları var. Şöyle, adam item satın almıyor mesela. Sürekli piyasaya item sürüyor veya adam GB satın almıyor. Sürekli piyasaya GB sürüyor. Adamın yaptığı tek alışveriş belki pazardan KC değeriyle satın alınmış itemleri GB ile çekmek. Yani slotlardan kazandığı GB ile pus itemleri çekiyor. Adamın yaptığı tek alışveriş bu. Cini çekiyor, pot çekiyor, ne bileyim ayda bir premium çekiyor falan. Şimdi bu durumdaki şahsi düşüncemi paylaşmak istiyorum. Ama bunu bir örnekle paylaşmak istiyorum. Bir marketiniz var arkadaşlar. Yani küçük bir market ama mahalle erkanı, eşiniz, dostunuz, çevreniz, konu komşu gelip sizden alışveriş yapıyor. Sonra bir gün sabah geldiniz, kepenkleri kaldırırken bir baktınız, bildiğiniz bu büyük 3 harfli zincir marketler var ya, onlardan bir tanesinin hemen böyle iki dükkan yanınızda boş olan dükkandan yer tuttuğunu ve oraya tadilata başladığını, yeni dükkan açacağını gördünüz. Şimdi bu durum çok boktan bir durum, evet biliyorum. Yani diyeceksiniz ki ya hocam her şeyin de boktan olduğunu kabul ediyorsun. E biz ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar maalesef bir önceki bölümde, bu arada o bölümü de kartlara koymuş olurum. Bir önceki bölümde yaşadığım bir anıyı tekrar hatırlatmak istiyorum. Oyunun başladığı ilk günlerde oturduk. Doom Soldier slotunda farm atmak istiyoruz. İki çarlı arkadaşımız, 3 kişi bizim toplamda 6 çarla kurduğumuz partimizden kutu alıyordu. Şimdi ben bunu yaşadıktan sonra gittim oyuna para yatırdım falan ettim filan ettim. Şu an güncel olarak toplamda aktif 3 cihazım var. Bir tanesi videolarımı çektiğim, yayınlarımı yaptım. Çok da yayın yapmıyorum gerçi ama bir tanesi bu işleri yürüttüğüm tabletim. Diğer ikisi de oyundan kazandığım parayla satın aldığım iki tane telefon. Bunlar tamamen farm amaçlı çalışıyorlar. Bazen de çalışmıyorlar. Şimdi ben bu durumu yaşadıktan sonra ne yaptım? Gittim telefon aldım kendime. Ha bir ara şunu da yaşadım mesela. Telefon almamın sebebi de şu oldu. Dedim ki ya kendi cebimdeki telefonu, eşimin telefonunu, evdeki eski telefonu falan kullanıyordum. Ya dedim ki hani çok çarla slotlara oturmaya çalışmayın. Bir tane okçum vardı. Daha doğrusu Rogue'm vardı. Asas oluyordum falan. Eski videoları izleyen arkadaşlar bilir. Eline bir tane 7 Iron Bow aldım. Uruk-hai'ye koyuyordum. Ya da ne bileyim başka bir slota koyuyordum. Uruk Blade'e falan koyuyordum boş bulduğum yere. Ama sonra baktım ki Yok, kazanamıyorum yani. Hani bunun bana bir getirisi yok. Gittim telefon satın aldım. Şimdi burada maalesef bu çözüme gitmek zorunda kalıyorsunuz. Evet, gerçekten hoş bir durum değil. Yani tek başına slota oturmak istiyoruz, farm atmak istiyoruz ama bunun için maalesef yapacağımız bir şey yok. Ha, şöyle çözümler var. Evet, bunu mesela PC versiyonunda yapıldı bir dönem. Bir IP'den maksimum 2 cihaz sınırı kondu. Premium şartı vardı. Premiumlu olduğun sürece istediğin kadar çar sokabiliyordun vesaire. Sonra buna şöyle bir çözüm getirildi. OTP'yi cep telefonu numarasına bağladılar ve bir cep telefonu numarasından alınabilecek akont sayısı şu an 3 mesela PC versiyonunda. Böyle bir çözüm buldular ama bunun çözüm olduğunu da çok düşünmüyorum. Görüyoruz sosyal medyada falan. Adam eski market rafları var ya, bu metal raflar. O raflardan almış, evinin bir odasına doldurmuş. Ucuz uygun laptoplardan, masaüstlerinden kendine böyle bir pazar kurmuş yani böyle bir mafya olmuş tek başına. Yani o adamın kim bilir belki 5 tane 6 tane hattı vardır. Değiştire değiştire telefonlardan o hesapları açıyordur vesaire vesaire. Şimdi bunun maalesef bir çözümü yok. Bunun artık ticari boyutunun haricinde hani artık bu normalleşiyor. Hani ilk bölümde de bahsettiğim bir şey vardı ya, hani zaman geçtikçe bir şeyler değişiyor, jargon değişiyor, ne bileyim ahlak değişiyor vesaire. Yani bu değişiyor artık yani. Hani bu konuda maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, yönetimin getirebileceği çözümler var ama ya diyorum ya, giderim bir telefon numarası alırım yani. Hani kaç para ki? 100 lira, 200 lira, ya 300 lira olsun, 400 lira olsun. Adam şöyle düşünür ya, 500 lira olsa abi 3 GB 4 GB satsam bir numara alıyorum. Ben de bunu masrafa sayarım der yani. Hani böyle bir durum maalesef var. Bu konudaki isyanı mesela tekrarlamak, tekrar tekrar dile getirmek çok da keyifli olmayacaktır. Diyorum yani oyun yani sonuçta eğlenmeye çalışıyorsun. Ha bak, şu an kendi durumumdan bahsedeyim. Dedim ya 2 tane cihazım var diye. Cihazlarımdan bir tanesini bilinçsiz bir şekilde aldım. Ben Android'lerden çok anlayan bir insan değilim. Normalde Apple cihazlardan anlarım. Ama bütçem de çok Apple'lara yetmediği için gittim 2 tane Android cihaz aldım. Cihazlardan bir tanesi Note 5. Bu arada bu da bir tavsiye de olsun. Temiz, güzel iş görecek yani ve temiz olduğunu düşündüğünüz bir Note 5 cihaz farm için uygundur. Bilginiz olsun. Bir tane de C5 aldım. C5 yani nasıl tarif edeyim? A, B, C işte 5, hani J5 ile karıştırılmasın diye özellikle böyle belirtiyorum. Abi C5 4 GB RAM'i var diye gittim aldım. Biraz da fiyatı uygundu. Şu an mesela o C5 arada donuyor. Ne yapacağım? Var olan karakterim vardı, Battle Priest. Pazarda görenleriniz falan da vardır. İtemlerimi sattım. Oradan birazcık GB artırıp gideceğim kendime bir tane daha Note 5 alacağım. Baktım ikinci el bir tane daha Note 5 alacağım. Neden abi? Çünkü yapmak zorundayım. Benim yaşam standartlarıma göre cebimden oyuna ekstra çıkartabileceğim bir miktar para yok. Bu para yoksa oyundaki bir şeylerimi sattım. Kendi karakterimi int yani tank Priest'e döndürdüm. Cebime ekstra bir para koyarak bu parayı da çıkartacağım. İşte telefon alacağım vesaire. Şimdi buraları biraz çok uzattım ama demek istediğim benim şu. Yani oyundaki düzen bu abi. Ha bak şu an görüyorum tablet ekranımdan iki telefonum da yanımda duruyorlar abi. Raven RP'de 3 çar farm atıyorum. İhtiyacım olduğu zaman akşam geleceğim eve, PK'ya çıkacağım. Tank Priest'imi çıkartacağım partiden. İki çarım orada Raven RP'de farm atmaya devam edecek. Arada gideceğim. Asıl karakterimle üstlerindekileri toplayacağım. Onların yemini suyunu vereceğim. Tabiri caizse cinilerini vereceğim, potlarını vereceğim vesaire. Oradan aldığım parayı da kendi karakterimi güçlendirmek adına kullanacağım. Yani yapacak bir şey yok abi.
Maalesef ki mevcut düzen buysa hani bir laf vardır ya, hoş bir laf değildir. Hatta hiç hoşuma da gitmez. Lisede hiç hoşuma gitmeyen, sonrasında da zaten bu 2016 15 Temmuz dönemindeki olaylardan içeriye alınan bir öğretmenimin bana kurduğu bir cümle vardı. Yani <laughs> ne diyeyim, beddua da etmek istemiyorum, hiç hoşlanmıyorum o arkadaştan ama ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin gibi bir cümle kurmuştu bana bir dönem. Kendisinin beni mobbingleyerek geleceğimi etkilediği bir karar vermesi sonrasında bu lafı hala hatırlarım ve nefret ederim bu cümleden ama maalesef arkadaşlar ya bu diyarı terk edeceğiz ya da bu deveyi güdeceğiz. Bu şekilde güdeceğiz. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Gerçekten yok yani. Ben de memnun değilim. Ben de mesela tek çar oynayayım isterdim. Tek çarımı farma koyayım isterdim ama oluyor abi. Görüyorum ben tek çar slota koyuyorum. Adam ya gördüm bak, bunu yaşadım. Paramın da farm atıyorum iki tane çarımla. Adam 8 tane çar getirdi ya. Ya şimdi 8 tane çar getirdi. Bunu bir kişi yaptığı zaman herkes de yapmak zorunda kalıyor. Ya diyorum ki dostum bak, buradan alacağın drop, ben çıkarım slottan, problem değil. Ama sen 8 tane çarla buradan alacağın dropla zararını karşılamıyorsun. Yani kazancın yok. Zararına takılıyorsun. Aa dedi benim dedi bilmem keyfi falan filan böyle bir gevşek konuşunca dedim birader çıkmıyorum slottan. İki çarımla slotta yatacağım. Ben dedim iki çarın zararına maruz kalırım. Sen dedim 8 çarın zararına maruz kalırsın. Ne oldu? Bıraktı gitti slot. Şimdi böyle şeyler yaşanıyor, maalesef yaşanıyor. Ne yapayım? Şimdi 8 tane adamın benim slotuma çökmesi hoşuma gitmiyor. Ben de ne yaptım? Telefon aldım kendime. 2 tane farm çarı koydum kenara. Bir tane de PK çarı ayarladım kendime. Yapacak bir şey yok. Maalesef durum bundan ibaret. Ben de bu diyardan gitmemek için, çünkü keyif alıyorum oyundan. Bu diyardan gitmemek için bu deveyi gütmenin yollarını aradım, buldum. Sizden de nacizane ricam, oyundan keyif alıyorsanız mevcut şartlara göre tabii ki tepkinizi belirtebilirsiniz. Ya hocam telefon numarasından tek karakter ya da iki karakter, üç karakter sınırı getirilsin gibi bir talepte bulunabilirsiniz. Tabii ki bu talebi değerlendirmek yönetime kalmış. Çünkü niye bu şekilde konuşuyorum? Şey de diyecekler olacak şimdi. Sen şimdi tabii adamların içerik üreticisin ya. Yönetimi tabii ki savunmak zorundasın. Hayır abi, yönetimi savunmak zorunda değilim ben. Ben olanlara göre yorum yapıyorum. Yönetimle beraber çalışıyor olmam, yönetimle her zaman aynı fikirde olduğumu göstermiyor ki arkadaşlarla, yönetimle sürekli bazı konular hakkında bilgilendirme görüşmeleri yapıyorum. Bir bug yaşanıyor. Ben Discord'da görüyorum. Aynısını yaşıyorum. Yaşadığım zaman da videosuyla veya atıyorum ekran görüntüsüyle onlara belirtiyorum. Gibi gibi gibi. Yani olayın özeti arkadaşlar, maalesef ki mevcut düzen bu şekilde ilerliyor. Kendinizi üzüyorsa eğer oynamayın. Oynamak istiyorsanız, keyif alıyorsanız da bir bütçe ayarlamaya çalışıp kendinize bir tane daha farm cihazı edinmeye çalışın. Dediğim gibi uygun fiyatlı, hani böyle 1500-2000 lira civarlarında bir tane Android cihaz almak mümkün bugün diyelim. Bu bölümümüzü de bu şekilde kapatalım. Buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.